Coming like a Hellcat.
Dört kişi var. Bak ayrı oynamayalım.
Şuraya atla Alp. Onlar nereye atlıyorsa tersine atla.
Düşman görüldü.
Tamam.
Nereye? İyi ki öyle dedim. Sen bu evi al. Sen bu evi al, ben hangarı alayım. Ama adamlara...
E, hangar ne evi ne ama?
Oğlum gösterme adamlara.
Silah getir bana. Tamam. Silah getir. Silah yok.
Ya abartma Alp.
Az. Silah buldum. Tam sıkar buldum.
Mermi getiriyorum sana.
Getir getir. Öndeki eve geçtim.
Geçme.
Burada adam var. Etrafımda adam var. Az. Şurada şurada.
Marked a location.
İçeride. Ölme sakın. Geldi şu arkandan dolanıyor.
Watch out!
Bravo. Bir tane daha geliyor. Okey. Bitirdin mi? Gel bana gel. Gel bana gel.
Gel yanıma gel.
Çabuk bana gel. Gel bana gel çabuk çabuk. Bravo sana.
Alp geliyor.
Gelme. Gelme. Geç. Can bas. Kit vereyim mi?
Var.
Geldi. Dur ben de geldim. Hadi şimdi gelin.
Bombala biraz.
Üst kata mı çıktın? Sen benim üstümde kal. Dur gel gel.
Aynen.
Geldi. Geldi geldi. Aşağı gel.
Gel, geldim geldim.
Heh, merdivenin orada bekle. Aynen orada bekle.
Gitme Alp. Alp gitme.
Tamam tamam bakıyorum. Tamam bakıyorum.
Bitirdim. Arkadaşını bitirdim.
Alp çok kızgınlar. Arkadaşlarını bitirdim.
Gel sen şuraya, şurada kalsana.
Marked a location.
Alp arkamızdan geliyor. Çıkma çıkma.
Onu bana sal ya, kill yok.
Tamam. Salacağım da o bot için öldürme kendini.
Gel burada adam var gel. Gel şunu bırak.
Artık basalım o eve. Alp.
Neredesin?
Şu evde. Bas bas bas. Bas bas. Gel gel.
Arkandayım.
Bomba attı.
Çık. Ay nasıl yaptı onu? Üst katta bomba var. Dikkat. Orada bomba var, dikkat. Bana gelsene. Bana gel. Bana gelmen lazım.
Bekle.
Bravo. Gel aşağıya.
Neredesin? Gir içeri gir. İçeri gir. Botomat ölmeyelim gir.
Kaç kill?
Dört de. Hepsi şey yani. Adam.
İyi burada. Şu M dördü alayım ama.
Alp bir şey bırak lan. Çık. Bunu da ben unutayım.
Gel M dört var burada.
Yok yok sıkıntı yok. Var burada.
Gel dört x var.
Var var.
E daha ne istiyorsunuz ama? İleride drop var belki. Canları yok. İkisi de kayda.
Marked a location.
Kolsuzum anasını satayım kolsuzum.
Ben kal. Sen onları çıkarma, ben arkalayacağım.
Burada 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 Alp.
Çıkarma onları. Çıkarma çıkarma.
Alp bayılırsın bak.
Koru kendini.
Alp sakın düşme.
Hepsini çaldın yemin ederim. Hepsini çaldın ha.
Ya yürü git ya.
Nerede adamlar? Gel bana gel. Gel bana gel.
Ya Alp.
Yaklaş bana. Şurada bir tane adam var.
Marked a location.
Hızlı gidiyor canım. Arkama geç. Görmez arkamdan. Koşarak gel. Gittim gittim gittim. Koş koş. Koş gittim. Koş. Geliyorlar bak. Geliyorlar. Tutarsın. Hadi.
Alp.
Ölürsek de beraber ölürüz. Arkaya açıl.
Arkaya değil.
Kaskım yok ya o yüzden. Bekle, koruyacağım seni. Benim drop'tan kask yelek almam lazım. Direkt bayılıyorum.
Loot'u bırakıp oyuna dönmemiz.
Aa, adam var tepede. Tepede tepede.
Marked an airdrop.
İşaret var mı?
Buradaydı da.
Nerede?
Düşman görüldü.
Burada adam var.
Marked a location.
Öldü.
Şurada.
Marked a location.
Alp çok açıktayız. Alan de- değiştirmemiz lazım. Geri gel. Yanıma doğru gel.
Gel gel. Gel bana gel. Evdeyim ben. Evler iyi.
Ev çok riskli oğlum ya.
Hayır hayır. İyi burası.
Alp ev riskli.
Nerede? Sen kal, beni bilmiyor şu an.
Alanda değiliz. Buradan ne istiyorsan al hemen. Hemen.
Bana beş elli altı lazım.
Ne istiyorsan var.
Hiç yok. Hiç yapma da.
Ne yapma, adam beni vuracaktı anasını satayım.
Neredeler? Dur geliyorum sana. Canı basayım da. Heh, geldim. Ne oluyor lan orada? Ay kafama bomba geldi.
Alp şunları bitir Alp. Alp burada. Burada sağımda. Alp burada yanımda yanımda. Sabret. Sabret beni kaldır.
Ya, nerede?
Bitir şunu, bitir şunu. Soldan geliyor Alp. Soldan geliyor, soldan geliyor, soldan geliyor.
Dur geliyor.
Alp soldakini bitir lan. Sen var ya, sen var ya bir tanesin. Bak başlangıcı ben yaptım, bitirişi sen yaptın.
Of.
Sen bir tanesin.
Of of of.
Sen bir tanesin, bravo. Hasara bak. Bravo kardeşim benim, aferin. Takım arkadaşının da önemi var yani. Şimdi Allah var yani. Bravo. Güzel maçtı. Biz keyif aldık. İnşallah izlerken siz de keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.